Kız nasıl istenir? İncelikleri nelerdir? Bugünkü oyunumuzun adı Kız İsteme Sanatı. Çok merak ediyorum, öğreneceğiz. Bugün kız nasıl isteniyor öğreneceğiz. Sevgili Hasan Morkoç yazmış.
Hasan Mor.
Gerçi Morkoç Seda Başol yönetmiş. Bir sürü de Morkoç var.
Morkoç var.
Sanki bir aile tiyatrosu.
Evet. Evet.
Sizleri tanımıyorum. Bugün tanışacağız arkadaşlar. Güzel bir komedi. Bana birazcık anlatın. Ne yazdınız? Kız nasıl isteniyor? Çok merak ediyorum.
Vallahi kızı herkes nasıl istiyorsa biz de öyle istiyoruz ama biz biraz delice istiyoruz.
Ha.
Ekibimde Morkoçlar var, kardeşlerim var, kuzenlerim var, yeğenlerim var, arkadaşlarım var.
Evet. Ziya Morkoç Tiyatrosu.
Ziya Morkoç, Ziya Morkoç babamın adı, rahmetli babamın adı.
<laughs>
Onun adına ithafen yapılmış bir tiyatro atölyemizdir.
Ne kadar güzel. Aha.
Herkesi bekliyoruz. Çok az kaldı. Zaten biletlerimiz neredeyse tükenmek üzere.
Harika. Aha.
Bence çok güleceğiz, çok eğleneceğiz, çok güzel vakit geçireceğiz.
Aha.
Seda Başoğlu yönetmenimiz, onlar da, o da bir şeyler söylesin.
Evet Seda.
Oyunumuzu hepinizi bekliyoruz. Çok fazla spoiler veremiyoruz çünkü sürpriz, çarpıcı bir finalimiz var. O yüzden detay
Oo, final
Evet.
veremiyoruz. Bunu burada bizimle paylaşmanız gerekiyor.
çarpıcıymış. Evet.
Hepinizi bekliyoruz.
Oyuncu arkadaşlar, söz almak isteyen neler yaşandı?
Ben babayım.
Siz babasınız.
Oğlumu evlendireceğim.
Oo. Aha. Oğlunuz kim?
Yüzü Osman oğlum.
Kim oğlunuz?
Yüzüğü bulabilirsem evlendireceğim.
Oğlu benim.
Gelin nerede gelin?
Gelinimiz Ayşe Hanım.
Gelinimiz burada. Merhaba.
Ayşe, Osman evleniyor. Kız isteme sanatı oradan çıkıyor.
İşte bakalım.
Bu amcaları
Evet.
Evet.
en hırsız, en çarpıcı amcamız.
Hem diyor ki sürprizi kaçmasın.
İş insanıyım efendim.
Evet.
Evet.
Ağzından vallahi ben söylemedim bak.
Evet.
Hırsız dedi.
Efendim iş insanı demek istedi.
Hayır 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 demedik. Değil bu.
Evet.
Hepimiz farklı farklı kimlikleriz.
Bak.
KK Tufan'da sizleri bekliyoruz efendim.
Ha, tamam anladım.
Evet.
Konuşmayalım o zaman. Arkadaşlar tekrarınız ne zaman?
Şimdi 3 Haziran Silivri'de var oyunumuz.
3 Haziran Silivri.
Bu arada Silivri'deki oyunumuz deprem bölgesine bağışlanacak bu oyunun bütün geliri.
Aa, turne var.
15 Haziran Avcılar.
15 Haziran Avcılar Barış Manço sahnesi var.
Barış Manço.
Muhtemelen final yapıyoruz. Yani artık sezonu kapatıyoruz.
Sezonu kapatacaksınız.
Eylül ayı itibariyle 1, 2, 3, 4 bir de Kız İsteme Sanatı 5 oyunla sezona başlayacağız.
5 oyununa giriyoruz.
2023-2024 sezonu Ziya Morkoç yani ZMT için harika geçecek diye ümit ediyoruz. 25 kişilik bir ekibiz.
Ay evet, çok kalabalıksınız.
Yaklaşık
Nasıl?
3 ay sonra 30-35'i de bulacağız.
Hı.
İnanılmaz şeyler yapacağız.
Oyun başlıyor. Acele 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 acele.
Evet. Evet.
Evet, şimdi biz giyinmek
Yapacağız şeyler.
<laughs>
zorundayız.
Bekliyoruz.
Hasan harika açıkladı. Evet.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bekliyoruz. Biz şu anda Besa Cevahir sahnedeyiz. Birbirinden güzel oyunları Besa Cevahir sahne sizlerle buluşturuyor. Lütfen sahnelerimizi boş bırakmayalım. Arkadaşlar kutluyorum.
Bravo. Bravo. Bravo ZMT. Gökyüzü hikayesi Kız İsteme Sanatı'na hoş geldiniz.
Dinlemiyorsun.
Baba bir dakika, kapı çalıyor. Ama ben anlatamam.
Sabahtan beri bana bunları söyledin. Ayşe.
Baba.
Kızım. Hı.
Osman şoför.
Şoför mü? Şoför. Şoför. Nasıl şoför? Hani böyle bakan milletvekili şoförü gibi mi yani?
Yok, İETT.
İETT mi? Bana bak. Kız yoksa bu hani transit, transporter böyle international, uluslararası gibi bir şey şoför mü? Ne?
Yok, 89 İ.
89 iyi. Dur. Dur kızım dur.
Ne yapıyorsun?
Şaka yapıyoruz oğlum. Yaptıklarım şaka falan değil de haberin olsun ha.
Ama ben Ayşe için her şeyi yaparım.
Bir dakika. 7 saniye 27,5 salisedir kapının önündeyim.
Bayağı olmuş.
Oldu. Koltuğa oturulacak. Otur!
Allah.
Sadece isteme ya, düğün ileride.
Ah nasıl rahatladım anlatamam. Aynı gün nikah memuru da gelmiyor yani. Bravo vallahi.
Yok, gelmiyor.
Tamam. Tamam kes. Kes, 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 kes. Teyzemlere, dayımlara, halamlara haber verildi mi?
Babam halletti.
Hallettim hayatım.
Güzel.
Konuştum yoldalar merak etme.
Güzel. Kaçta geliyorlar?
Akşama burada olurlar anneciğim.
Akşama burada oluyorlar. Peki kaç kişi geliyorlar?
Hemen, hemen sayıyorum. Osman, annesi, babası, amcası, abisi, yengesi var. Bir de kuzeni varmış.
3 de bizde var. 16 kişi. Karekök 3, içler dışlar bölü 2, 4, 4, 8, 2 oradan.
Hayatım bu kadar saydın 4-4-2 sanki takım. Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Hayırdır?
Sence?
Ha! Sakın! Sakın Safiye! Sakın sakın sakın!
Senin düşündüğün şeyi düşünüyorum tabii ki.
Sakın! Hayır sakın! Sakın Safiye! Ama sensin enişte.
Ha, tamam hallederiz Zühtü, problem yok.
Zühtü mü? Zühtü mü? Enişte ben Ziya, Ziya.
Ben ne dedim?
Zühtü?
Zühtü kim?
Ya ne bileyim ben enişte. Ne? Aa, benim bu eniştemin 15 yıl boyunca uzayda kaldığı ne kadar da belli.
Bir şey mi dedi Salih?
Ulan Ziya, Ziya, Ziya.
Tamam çok takılma oğlum, halledeceğiz o işi ya.
Ya neyi halledeceksin enişte?
Takıldım. Takıldım.
Ulan kumandada bir şey yok ya şimdi adam.
Takıldım. Hadi düzel. 89 ile geldim ben buraya.
Ya enişte Ayşe'yi isteyecekler, Ayşe'yi, Ayşe'yi.
Ayşe'den bana ne?
Allah Allah.
Ayşe kim?
Ben...
Koka kalktı.
Ay vallahi anam gelmiş. Allah'ım anam gelmiş.
Aa, annemin eli öpülecek. Öpün!
Ben öperim. Hoş geldin anacığım, kurban oldum. Ay canım kardeşim.
Canım abim.
Canım.
Bembeyaz. Beyaz bir elbise. Başında papatya. Melek gibiydi.
Herkes ona bakıyordu. Çok güzeldi. Ege'de bu gala taştı gala. Çok güzeldi.
Şaban Ramazan. Ay bir de geçen sene rahmetli olan.
Öldü değil mi adam? Öldü, cidden öldü.
Benim gibi beddua olma. Bu çocuğun evi, arabası, yatı, katı var mı? Ne iş yapıyor bu çocuk?
Bak. Bak.
Gel bakayım anlat.
Frekans. Eller.
Ay yok, yok artık.
Ay o tutmasın, frekansı bozar.
Herkes
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz şimdi? Ne yapıyoruz? Bir şey geliyor, geliyor bir şey.
Bakıyorum. Belki ikinci kez yine gülürler.
Lan kapıyı aç, kapıyı aç.
Tamam lan.
Aç kapıyı.
Hoş geldin evladım.
Çok nazik.
Hoş geldin.
Merhaba Ali abi.
Geç, geç, geç oğlum, geç.
Kurban olsun yengesi.